Gözüküyor mu?
Kanka çok garip duruyor yani böyle ayaklarının üstünde gözüküyor.
Gözüküyor mu? Kafam gözüküyor. <laughs> Kafam da gözüksün.
Kanka sadece elin gözüksün. Niye?
Ben de gözükeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Rezillik amına koyayım. Ay, Arzu'ya geçen öğrettim. Kameramanken kamerayı asla durdurmayacaksın. Çünkü hani bir şey olur, komik bir şey olur, hani onu eklerim oraya, anladın mı?
Ha.
Arzu benim kaç tane düşüşümü kaçırdı o karda.
Tamam kanka dur.
<laughs> Hem şöyle tutuyorum böyle, ben gözüküyor muyum?
Gözüküyor mu kanka?
<laughs> Tamam.
Açacağım bunu bir yere.
Evet, atacağım her yere tabii. Geçtim gel. <laughs> Yeter kanka. Yeter kanka.
E durdurma diyorsun.
Videoyu çeker misin?
Ben evden bir şeyler götürürüm.
Çekiyorum.
Kızım bu zamanda öyle lüzumsuz harcama yapmayın. Herkes akarını bilmek zorunda. Dikkat etmek lazım. Pembe Hanım siz hiç dert etmeyin. Ben Fatih'e sormadan bir şey almıyorum zaten.
Oh.
Hmm.
Siz bilirsiniz.